Bardağından ateş içebilir misin? İsteyerek ve yudum yudum. Kendi ellerin ateş olunca yakabilir misin de? Yanmayı öğrenmek, yakmayı öğrenmek midir? Ve öğrendiklerimiz unuttuklarımız kadar bilge eder mi bir gün? O gün hangi dündür ya da hangi yarın? Ateşin tadını alabilir misin? Tek seferde kül olunca yeniden var olabilir misin? Yanmak, yanmak kül olmak mıdır? Yeniden var olabilecek kadar yanmaya can atmak mıdır? Yoksa <laughs> sadece yanmak mıdır? Hiçbir şey düşünmeden. Düşünürsen yanmaz mısın? Öyle çok düşünürsen yaşar mısın? Yaşatır mı düşünmek? Suçlu olunca yanmaz mısın? Hangi yangındır yaşatan? Hangi gerçektir yakan? Hangi hayaldir her şey? Her şeyi yakar mısın? Ateşi içebilir misin nefesinle? Sonsuzluk yaratılırken her defasında bardağın kalır mı ellerinde? Önemi var mıdır sahi ateşin ya da ellerinin sonsuzluk denen yerde?